MediaMarkt'tan satın aldığımız djı fpv combo yarış drone'unun kutu açılışını gerçekleştiriyorum gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şekilde bakın şey yazmışlar. Hasarlı ve eksik kargo teslim almadan kargo görevlisine iade ediniz demiş mesela. Lütfen teslim alırken bunlara dikkat ediniz. Kargonuzun hasarlı ya da eksik olmadığını kontrol ediniz. Herhangi bir sorun varsa kargo görevlisinden tutanak hazırlamasını isteyiniz. Yani bu çok kişinin bilmediği tüketici haklarında sizi haksız ya da haklı çıkartacak durumlardan biri. Eğer ürün bozuk bir kargo paketiyle geldiyse sorumlu kargo firmasına ait olduğu için ve siz de bunun bilgisinde değilseniz, kutuda da zarar varsa, kutudaki zarar içerideki ürüne zarar veriyorsa bunu tutanakla belirtmeniz gerekiyor. Bu tutanağı tutturmazsanız eğer kargo görevlisine, ürün bozuk çıkarsa vesaire başınız çok fazla ağrıyabilir tüketici mahkemesinde. O yüzden hem satıcının üstünden bu yükü almak hem de kargo görevlisinin işini biraz daha düzgün yapmasını sağlamak amacıyla bunu yapmamız gerekiyor. Zaten onlar da sigorta şirketlerinden büyük ihtimalle paralarını aldıkları için çok büyük bir sıkıntı olmuyor ama dediğim gibi yani bu tarz ürünleri alırken mutlaka pakette bir hasar var mı? Paketi iyice inceleyin. Ondan sonra kargo görevlisinin gitmesine izin verin ve tutanak tutturmasını söyleyin. Tutanak tutmazsa eğer onu şikayet edin. Birincisi şikayet edin. İkincisi de ürünü kesinlikle teslim almayın arkadaşlar. Evet, yani şu an Amazon'da 13 milyar civarında satılan bu yarış drone'unun gelirken kutuda herhangi bir zarar görmesin diye havalı şey yapmışlar. Havalı koruyucular koymuşlar. Kutunun içinde herhangi bir hareket yapmasın, salınım yapmasın, sağa sola çarpıp da drone zarar görmesin diye. Çok hoşuma gitti bu. Mediamarkt gerçekten işini hakkını vererek yapıyor. Trendyol gibi saçma sapan firmalardan bu tarz ürünler alırsanız arkadaşlar, satıcıdan alırsanız, hele bir de içinde satıcı varsa, kötü gelirse, bir sıkıntı olursa kafanız ağrır, uğraşmazlar, ilgilenmezler. Ama MediaMarkt'ta ürün geldi. Yasal hakkınız olan 7 günlük iade hakkınız var arkadaşlar. Ürünü çıkarttınız burada gördüğünüz gibi. Kutusunu açtınız. Ürünü beğenmediniz. Kullanmadınız aynı zamanda tabii kullanmamanız gerekiyor. İade ettiğinizde cayma hakkınızı kullanmış oluyorsunuz. Bunun jelatini vesairesi her şey açılmış dahi olsa MediaMarkt bunu geri alıyor. Sorduğunuzda da çok kibar bir şekilde söylüyorlar arkadaşlar. Geri gönderebilirsiniz, sıkıntı yok. Kutuyu açmanız önemli değil diyorlar. Ama Trendyol vesaire başka sitelerde genelde kutuyu sen açtın diye cayma hakkını kullandırmamak için çeşitli satıcılar işte ya ürünü bozarak servise veriyorlar veya başka çakallıklar yaparak sizin cayma hakkınızı kullanmanızı engelliyorlar bu şekilde. Bir şekilde bir yöntem geliştirerek engelliyorlar. Trendyol'da çok fazla bunların üstüne düşmediği için mahkemelerde sürünüyorsunuz arkadaşlar. djı fpv combo kutu açılışından çok tüketici hakem heyeti raporlarına dönüştü bu iş biraz daha. Artı MediaMarkt'ta normal iade süresi 14 gün. Eğer MediaMarkt kulüp üyesiyseniz 28 gün içinde iade edebilirsiniz diyor. Çok kolay bir şekilde iade sürecini anlatmış MediaMarkt. Bence de çok başarılı bir fatura yapmış arkadaşlar. Çok başarılı bir kutu koymuş ki haklarınızdan haberdar olun. Korkmadan ürünü beğenmezseniz iade edin ve MediaMarkt'ın güvencesine güvenin diye yapmışlar bunlar. Çok takdir ettim gerçekten. MediaMarkt'la ilgili çok güzel anılarım var. O yüzden bu anıları bozmuyorum ve MediaMarkt'ı övüyorum. Herhangi bir Sponsorluk alacak durumda değilim zaten de. Ama dediğim gibi yani adamların bunu koyması çok güzel. İçinden bir tane fatura çıkıyor. Aslında fatura değil bu. Sevk irsaliyesi. Ürünün fiyatı falan yazmamış. Bir adet hangi üründen olduğu yazmış. DJI'nin FPV Combo ürününe ait olduğu belli oluyor. Onun dışında kullanım kılavuzunu dışarı yerleştirmişler arkadaşlar buraya. Kullanım kılavuzu ve garanti belgesini buraya yerleştirmişler. Çok güzel jiletinlemişler ve çok güzel, çok büyük kutusu var ya. Sanki böyle hani biraz daha büyük olsa herkesi götürüp taşıyacakmış gibi bir izlenim yaratıyor. Çok başarılı bir drone. Şu gözlüğüne bayıldım zaten. Şu gözlüğü bitirdi beni yani. 10 kilometre menzilden bahsediyorlar. Öyleyse eğer gerçekten çok iyi. Denemeden bilemeyeceğimiz şeyler bunlar. Neyse, yavaştan kutu açılışına geçelim. Evet arkadaşlar, jiletinini açıyoruz şimdi. Hafif bir hareketle şöyle zarar vermeden ya da elimizle açabilir miyiz acaba? Bunun bir kabarık yeri vardı mutlaka. Şimdi jiletinini açıyoruz arkadaşlar. Üzerindeki çok güzel bir olay ya şunu açması. İnsana huzur veriyor. İlk defa senin aldığını gösteren özelliklerden biri. Bakın jiletinini direkt atmayın. Üzerinde garanti belgesi ve kullanıcı kılavuzu var. Bir bantla bantlamışlar. Koli bandıyla. Açalım bakalım bunu da. Bu da çok önemli. Türkler okumaz ama böyle dronları kullanmayı bilmiyorsanız seve seve okumak zorundasınız arkadaşlar. Benim ilk drone'um olduğu için bilmiyorum böyle şeyleri tabii ki. Arkadaşlar %100 Türkçe bir kullanım kılavuzu koymuş DJI. Bu konuda onları tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel. Modlarının, ayarlarının ve özelliklerinin yazdığı bir kullanım kılavuzu. Kesinlikle atmayın ve incelemenizi tavsiye ederim. Şimdi kutuyu açalım. Kutunun arkadaşlar şurada bir bantı var. Şöyle hafiften oynatarak kutuya zarar vermeden şu bandı açarsınız. Çok rahat bir şekilde, evet. Başka bir de burada bant var. Ben kutuları saklamayı seven bir insanım. Bu bant yırtılıyormuş artı şurada ok işaretiyle yırtabiliyor musunuz? Kutulara zarar vermemek önemli o yüzden benim için. Üçüncü noktamız da burada. Şurada ok işaretiyle sabit. Şuradan şöyle parmağınızla yırtarak açabilirsiniz de ben beceremedim onu. Tamamdır. Şimdi açıldı. Benim gibi sazanca sağdan soldan açmaya çalışmayın. Mandalları var. O mandallardan açabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Evet, şuradan mandalı açarak kutuyu açmış olduk. Çok güzel bir kutusu var. Oo, çok karizmatik bir kutuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Motorları bu şekilde plastik şeylerle motorları kapatmışlar. Hem toz hem de zarar görmemesi açısından. Drone'umuz bu. Gördüğünüz gibi çok karizmatik. Kameranın olduğu kısım böyle gördüğünüz gibi koruyucu şeffaf plastikle kaplanmış. Şurası zaten uzay gemisi gibi. Bunu daha çok farkındalığı arttırmak için yeşil renkte takabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. 4 tane motoru var. Gözlüğü de bu şekilde. Ekranlar şurada. Jiletinle kaplamışlar toz olmasın diye. Evet, güzel bir gözlüğü var. Menzili de çok yüksek. Kutuyu açtığımızda altından başka ne çıkıyor? Evet, kumandamız da burada arkadaşlar. Harika bir kumanda. Böyle açtığımızda aktif oluyor. Ama şu an baktığımda ben de bunu kullanacak göz yok arkadaşlar. O kumanda aktifleşti. Kapattığımızda tekrar kapanıyor. Kumandayı şöyle kaldıralım. Onun dışında kutu içeriğinde başka neler var onları göstereceğim size. Evet, kutumuz boşaldı şu anda. Önce şununla başlayalım. Burada FPV'nin pervaneleri var, 4 tane. Evet, burada da yedek pervaneler var. Diğerlerinin kırılması durumunda kullanmak için 4 tane. Bunları açmıyorum. Burada şarj kablosu var. Bataryanın. Şarj aleti. Bunların ne olduğunu bilmiyorum ne yazık ki. Veri transferi için Type-C giriş var. Ve diğer başlığı var içinde. Yeşil renkte olan. Daha farkındalığı artması için olan başlık. Onun dışında ufak tefek daha bir şeyler daha çıktı.
Bir tane tel çıktı. Birazdan ne olduğunu anlarız. Birkaç tane de civataya benzer parça çıktı. Son pil kaldı. Evet, son kutumuzu da açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Allah, tamam, şarj aleti bir sıkıntı olmadı. Şükür. Hemen şarj takalım. Ne olur ne olmaz. Denemekte fayda var. Evet, bu şarj aletinin, adaptörün bataryasının. Burada bunu başka bir alana alıyorum şöyle. Şarj edebileceğim bir alana. Evet, garip bir açılışı var. Bu da büyük ihtimalle bataryası. Evet. İçinden bir tane batarya çıkıyor. O da bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. DJI'nin bataryası. Evet, bu gördüğünüzde gözlüğün kafa bandı.